Başlıyoruz. Saygıdeğer yarışmacılarımız ve bizleri canlı yayında izleyen tüm değerli konuklar, Uluslararası Ticaret Ağı Derneği'nin düzenlediği Türkiye'nin en eğlenceli dış ticaret dijital bilgi yarışması uTrader Ticaret Ligi'ne hoş geldiniz. Geçen haftanın birincisi Recep Burak Yılmaz şu an aramızda.
Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Ben çok eğleniyorum. Umarım daha da çok eğlenirim.
Şimdi hazır mısınız? Kupamız ve yirmi dördüncü Finans Sempozyumu plaketimiz ile başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. İlk sorumuz şöyle. Arabanın park ettiği sıranın numarası kaç? Cevap seksen yedi numaraydı. Evet. İlk birincimiz on birinci hafta ısıncı, ısınma setimizin birincisi Nisa Şahin. Ticaret sorularımıza geçebiliriz. Öyleyse gelsin. Hangisi teslim şekillerinden değildir? altmış altı kişi doğru cevabımızı bildi. Tebrik ediyorum. Öyleyse hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Buyurun. Swift'in dört kategorisi, yani M T dört yüz, M T dört yüz otuz gibi mesaj tipleri hangi işlemlerde kullanılır? Evet, doğru cevap vesait mukabili işlemlerinde Swift dört kategorisi kullanılır, dört kodu kullanılır. Vesait mukabili tahsil işlemleridir. Berkay Alkaç aramızdaymış ve üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz puanla hem birinci setimizin birincisi oldu ve hem de en ikincisi oldu. Evet, bir akreditifte aksi belirtilmediği sürece maksimum sigorta oranı nedir? Doğru cevap sınır yoktur. Evet, maksimum sigorta oranı yoktur. Tebrik ederim. Bayağı değişiklikler oldu. Bir anda Taha Sami Yıldırım beş bin üç yüz yirmi dokuz puanla birincimiz oldu. Ama en hızlımız bu sette Barış Kaba'ydı. beş bin üç yüz yirmi dokuz puan. İkisi de aynı puanı aldılar bakın. Ne geliyor şu an? sekizinci sorumuz geliyor. Bu haftaki sorumuzu derneğimizin e, üyesi Aktaş Dış Ticaret A Ş kıdemli ihracat uzmanı Sayın İbrahim Güven soracak. İbrahim Bey merhaba.
Başlayabiliriz.
Peki öyleyse gelsin sorumuz. Buyurun.
Her beş altı yılda bir H S kodlarının teknolojideki gelişme ve ticaretteki değişikliklere uyum sağlaması için revizyonunu hangi örgüt yapmaktadır? Ve doğru cevap altmış bir kişiyle Dünya Gümrük Örgütü.
Teşekkür ederiz. Bizimle beraber oldunuz.
Rica ederiz.
Bu sekizinci sorumuzu bizlerle paylaştığınız için. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Özgür Bey.
Görüşmek üzere. Dokuzuncu sorumuz da şöyle geliyor. Aşağıdakilerden hangisi gümrüklü depodur? Doğru cevabımız antrepoydu ve yüz altmış kişi, inanılmaz bir çoğunlukla yüz altmış kişi doğru cevabı bildi. Evet, evet gerçekten yukarıda Barış Kaba domine etti yukarıyı sekiz bin yüz elli üç puanla. on üçüncü sorumuzda ve on üçüncü sorumuzdan sonra dördüncü setimizin puan tablosu geliyor ve artık final setimize geçiyoruz. Birincimize adım adım yaklaşıyoruz. on üçüncü sorumuz şöyle. Türkiye'den Almanya'ya ihraç edilen yüz elli bin euro tutarındaki konfeksiyon ihracatı bedeli aşağıda belirtilen hangi sürede Türkiye'ye getirilmesi zorunlu? otuz altı kişi doğru bildi. Tebrik ediyorum ve gelsin yeni puan tablomuz.
Evet, Barış Kaba birinciliği bırakmıyor. Kiminle beraberiz? Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Sinan Esen bizlerle beraber. Buyurun hocam, sorunuz.
S T A ne demektir? Beklendiği gibi evet, yüz kırk bir kişi bu soruya doğru cevap verdi. Daha eşit, daha müreffeh bir dünya için mutlak surette ticaret, uluslararası ticaret diyoruz. Serbest ticaret anlaşmaları da bunlara hizmet veren, e, bir noktada bulunmaktadır.
Sinan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yani başka platformlarda tekrar birlikte olacağız tabii ki her zaman. Öyleyse gelsin mi birinci? İnanmıyorum. Bu haftanın birincisi dokuz bin altı yüz otuz bir puanla Berkay Alkaç oldu. Tebrik ederim Berkay Alkaç seni. Tüm yarışmacılarımıza, bizleri canlı yayında izleyen konuklarımıza, katılımları, katkıları, burada bulunmaları, heyecanları ve göstermiş oldukları ilgi için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yarışmamıza kadar sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi geceler dileyerek haftaya buluşuncaya kadar sizlere güzelliklerle dolu günler diliyorum.